Şahsım yaklaşık 15 yılı aşkın süredir DEİK içerisindeyim. DEİK'te Güney Afrika İş Konseyi Başkan Yardımcılıkları görevleri. Onunla beraber Yemen İş Konseyi Başkanlığı, bu dönemde Umman İş Konseyi Başkanlığı olarak görevimi sürdürmekteyim. DEİK inanılmaz güzel bir aile. Başta kıymetli başkanımız Nail Başkanımız olmak üzere tüm DEİK ekibi, sekreterya ekibi, genel sekreterliği canla başla ülkemizin ticari diplomasisi için ciddi gayretler sarf ediyorlar. Bu bağlamda bizlerin de daha katılımcı olması için, daha verimli çalışmalar yapılması için bizlere de bir rehberlik sergiliyorlar. Bu bağlamda DEİK ailesinde olmaktan, bu genel kurula katılmaktan, yeni vizyonları, yeni çalışmaları beraber keşfetmekten ayrıca mutluluk duyuyorum. Şöyle, aynı zamanda Fahri Konsolosluk görevi yürütmekteyim. Lesotho Krallığı İstanbul Fahri Konsolosluğum, Dünya Fahri Konsoloslar Derneği Genel Sekreteriyim. Fahri Konsolosluklar biliyorsunuz aynı zamanda iş adamlarından seçildikleri için iş adamlarının hem siyasi hem ticari ilişkiler kurma noktasında çok önemli vizyonları var. Bu alanda ülkemizin dünyaya açılan kapısı olan DEİK'te ticari diplomasi alanında hem siyasi kanatlarla hem ticari kanatlarla daha yakın, daha sıcak, daha samimi diyaloglar kurulabilmesi hasebiyle ülkemizin ticaretinin, ihracatının daha fazla artırılması anlamında, ikili ilişkilerin daha fazla geliştirilmesi adına çok daha fazla etkin rol alabilecek bir pozisyonda. Biz de bu bilinçle, bu vizyonla çalışıyoruz. Bu bağlamda ticari diplomasi konusunda şunu söyleyebilirim ki ülkemizin en değerli kurumu DEİK'tir. DEİK'in yapısı içerisinde biliyorsunuz hepimiz iş konseyi başkanları olarak, DEİK iş konseyleri olarak yoğun bir şekilde fedakarlıklarla beraber çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ailemizden yeri geliyor ayrı kalıyoruz, çocuklarımızdan ayrı kalıyoruz, özel zevklerimizden ayrı kalıyoruz. Büyük emeklerle bu kurumu ve ülkemizi daha yukarıya taşıyabilmek için cansiperhane çalışıyoruz. Dolayısıyla DEİK'in kurucu başkanlıklarını yapmış, İş Konseyi kurucu başkanlıklarını yapmış böyle önemli isimlere, ustalarımıza bu ahdi vefanın gösterilmesi çok değerli ve kıymetli. Bu yıl üçüncüsü gerçekleşti. İnşallah bu şekilde devam eder ve bu şekilde emek veren insanları hem unutmayız hem de onları bu şekilde anılarımızda tekrardan tazeleme fırsatı yakalamış oluruz.